İnsanlar neden Boğaz manzaralı bir yalı alır? Sabah kalkınca şöyle içleri bir huzur dolsun, öyle değil manzaraya baksın, bir güneş selamlasınlar. Benim bunlara ihtiyacım yok ki. Her sabah zaten bu manzaraya uyanıyorum.
Biz ablama geldik.
Madem sen benim karımı aldın, ben de seninkini aldım.
Her şey var elini sürersen seni gebertirim oğlum. Tufan delidir ama kendi başına böyle bir şeye kalkışamaz.
Hazar.
Allah kahretsin ya!
Ara Tufan'ı söyle öldürsün Azize'yi.
Ya o Aysel buraya gelecek ya da sen benimle geleceksin.
Aysel'i vermem sana.
Ben bugün ölümden korkar mıyım lan? Zeliha bunu öğrenmeden Azize'yi bulmamız lazım. Eğer öğrenirse... Ne? Zeliha?
Devran, ben hamileyim Devran.
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.